İhrama girmesi için gönderdiği yer. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam burada hiç ihrama girmedi. Sadece Hazreti Ayşe'yi göndererek buranın da bir mikat sınırı olduğunu bize göstermiş oldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ya Resulallah, Medine'nin bütün kadınları geldi. Hem, hem umre yaptılar hem hac yaptılar. Ben ise hiç umre yapmadım deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayrı ve ecri ve onun gönlü kalmasın diye Aleyhisselatü Vesselam onun büyük kardeşi Hazreti Abdurrahman var. Ona söyledi, dedi ki al kardeşini filan yerde Ten'im dediğimiz yani şurada bir kuyu var. Onun gözleri ağrıyor. Oraya götür. Hem o sudan içsin hem de o suyla gözlerini yıkasın. Bir de orada telbiye tek bir niyet alarak gelip umresini yaptır dedi. O da deve sırtında buraya geldi. Burada aynı şeyi yaptı. Arkasından gitti. Zaten bu mescit Hazreti Ayşe mescididir. Bu meşhurdur yani. Neden meşhur? Zaten özelliği oradan geliyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ona izin vermesi.
Kapat. Bir de video yapma, ses kaydı al.
Onun için bak ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Belki kendinize şunu sorabilirsiniz. Yani bunun bir sınır olduğunu kim belirledi diyecek olacaksanız bak ben size şunu söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de geçmez bunlar. Bunlar gayrimetlu vahiy dediğimiz sünnet ile Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bildirilmiş. Cibril Emin gelip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a demiştir ki ya Resulallah, dünyanın her tarafından gelecek olan Müslümanların mikatları şurası, şurası, şurasıdır. Şu sınırlardan girecek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerle bize bildirmiş, demiştir ki buralar mikattır. Peki mesela biz Türkiye'den geldiğimiz zaman belki uçakta işittiniz. Dediler ki mikata yarım saat var. Mikat sınırdır. Harem sınırıdır. İlk defa hacca gelen veya umreye gelen insanın mikatı, dış mikatı biz Türklerin Cufre dediğimiz yerdir. Yani Yemlu diye geçer, Cufre diye buradan yüz elli sekiz kilometre uzaktadır. Oradan şeysiz yani ihramsız giren, niyetsiz giren bir insana kurban vacip olur. Eğer o kurbanı kesmek istemiyorsa yüz elli sekiz kilometre girecek, gidecek, o mikat sınırına gidecek, oradan ihrama girecek, buraya geri gelmek zorunda. Onun için biz Türkiye'de havaalanında ihrama giriyoruz. Eğer mesela bir adam gitti oradan girmediyse burada kurban kesecek ki ikinci umreyi yapabilsin. Hatta dün bir genç geldi bana dedi ki ya hocam ben yarın siz umreye gidiyorsunuz ben de geleceğim. Dedim geleceksin sen, dedim hiç umre yaptın mı? Yok dedi. Nasıl yapmadın? Türkiye'den gelirken ihrama girmedin mi? Babam demiş gerek yok. E baban demişse gerek yok kardeşim. O zaman cumartesi ben Medine'ye gidiyorum. Sen de benimle Medine'ye gel, orada bir hafta kal, orada mikattan gir, ihrama gir, gel ilk umreni yap. Ama sen şimdi gidersen direkt ben kurban da sana vacip. Kabe'ye namaza bile gitse kurban kesmek zorunda. Çünkü buraya gelen insan aslında dört mezhebe göre sadece bir İslam alimi ne diyor? Diyor ki ticari amaçla gelen insanın diyor ihrama girmesine gerek yok. Ama aslında baktığınızda Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye her geldiğinde ihrama girmiş. Her geldiğinde buraya girdiğinde, bu şehre girdiğinde ihramla girmiş.
Ki dört sefer gelmiştir, dört günde de ihramla gelmiştir. Bir de hac için geldi, onu da katmıyoruz yani. Dört seferin hepsinde ihramla Mekke'ye girmiş. Hatta Cürân Umresi'nden sonra buraya gelirken ihramla gelmiş. Hac amacıyla geldiklerinde bak dikkat ederseniz Zulhuleyfa Medine'nin yirmi kilometre dışındadır ama şu anda Medine'nin içi sayılır çünkü çok büyümüş şehir. Oradan ihrama girerek on bir gün yolculuk yaparak buraya bu şekilde develer sırtında gelmişler. Peygamber aleyhissalatü vesselam Kabe'nin hürmetini hiçbir zaman çiğnetmemiş ve çiğnememiş ve çiğnettirtmemiş. Önem vermiş. Onun için ihram çok önemli. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Bazen bizim orada derler. Yani hep söylüyorlar. Tavaf mı, umre mi, şu mu, bu mu derler ya. Aslında mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam dört umre yapmış, dörtünden fazla yapmayız veya bir yapmış, birinden fazla yapmayız deme söylemi hatalı. Neden? Çünkü Şafii mezhebine göre ve Hanbeli mezhebine göre, Hanifi ve Maliki mezhebine göre Malikilerle Hanifiler diyor ki ilk umre sünnet, bundan sonrakiler nafile. İslam hukukunda nafilede sınır yoktur. Nafile ne kadar yapılırsa kişiye o kadar sevap getirir. İkinci bir husus Şafiler ve Hanbeliler de diyor ki ilk umre ömründe ilk defa Kabe'ye gelen için ilk umre farzdır. Aynen hac gibi farzdır. Onun için ondan sonra yaptıkları sünnete döner. Sünnet de nasıl bir sünnet? Nebi Aleyhisselatü Vesselam hareme ayak attı, her anda ihrama girdiği için neredeyse müekkede diyebileceğiniz bir sünnet. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şartlarını, durumları günümüzde geçmişi bir araya getiremeyiz. Biz şu anda bir saatte umre yapıyoruz. Yani bir saat boyu içinde ne yapıyoruz? Burada niyetimizi getireceğiz. Şimdi on dakika sonra otobüslere bineceğiz. on dakika içerisinde Kabe'deyiz. Bir buçuk saatte umre bitiyor. Ama Hazreti Ayşe'nin buraya gelip gitmesi bir gününü almış. Peygamberimizin Medine'den gelmesi on bir, on iki, on üç gününü almış. Yani öyle o zaman çok zordu, çok zahmetli. Biz bundan yüz sene önce eğer deseydik ki hacca gideceğiz, bizim neredeyse üç ayımıza mal olacaktı. üç ay demin az bir zaman mı? Bizim dedelerimiz nasıl geliyordu? Öyle geliyorlardı. üç ay boyunca yollarda yolculuk yapıyorlardı. Bazen dört ay, beş ay çoluk çocuğundan kopuyordu bir hac yapmak için. Biz Türkiye'de biniyoruz ki üç buçuk saat sonra buradayız. Bir buçuk saat, iki saatte mesela bugün hac zamanı gelen insanlar bir gün içinde mesela sabah biniyor, üçte dörtte buraya geliyor, her işlemini hallediyor, öbür gün Arafat'a çıkıyor, üç gün sonra hacını bitiriyor, dördüncü günü Türkiye'ye dönüyor. Ne kadar basit. Otobüslerle götürüyorlar, her şey farklı bir sistem. Arafat meydanında, Mina'da gördünüz ne kadar çadır kentler kurulmuş, hepsinde klimalar var vesaire, şartlar böyle. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında çadırlarda kalıyorlardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Halk Mescidini gösterdik. Üç gün ve üç gece orada kalmış şeytan taşlamada. Yani aslında artık mesela bazen hacılarla konuştuğumda, burada hocalarla konuştuğumda artık insanların işin pratiğine başvurduklarını ama sünnetleri terk etmeye başladıklarını görüyoruz. Onun için Tenim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle burası belirlenmiş. Aynı keza Curane, Hudeybiye, anlıyor musunuz? Bunlar da sünnetle belirlenmiş ve aynı keza İslam hukukuna göre Mesela hacı, hacca gelen insanların mikatı neresidir diye sorarsanız Arafat dersiniz. Burada hacca gelen insanlar ilk geldiklerinde kendi ülkelerinde ihramla gelir, umre yaparlar. Anlıyor musunuz? Ondan sonra isteyen o, o umre ile haccını tamamlıyor. İsteyen ne yapıyor? Çıkıyor hac zamanı bir daha ihrama girmek için Arafat'a gidiyor. Zaten orada vakfeye girerken ihrama da oradan giriyorlar. Arafat meydanı ve buna benzeyen şekilde o mikat sınırları içerisinde bütün ehli sünnete göre sadece buralardan girmek yeterli değildir. Onların sınırları dediğimiz var ya, o sınırlar içerisinde herhangi bir yerden bir insan niyet, telbiye, tekbir ararak ne yapabilir? İhrama girebilir. Bunlar İslam'ın serbest kıldığı şeylerdir. İşte Hazreti Ayşe annemiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Medine, Medine'deki bütün kadınlar geldi, umre yaptı ama ben hastalığımdan dolayı sadece hac yaptım. Ya Resulallah bu da beni üzüyor deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun gözleri ağrıyormuş. Ondan dolayı diyor ki Hazreti Abdurrahman'a, ya Abdurrahman al kardeşini Ten'ime filan kuyunun başına götür. Orada niyet alsın, tekbir telbiyesini alsın, sonra da ne yapsın? Onu al getir, umresini tamamla. O da aynen öyle yapıyor. O günden beri de burası nedir? Mikat sınırıdır. Hatta Hanifi mezhebine göre mikat sınırları içerisinde en faziletli olan mikat Tenim'dir. Burasıdır. İmam Ebu Hanife'ye göre en çok sevap getiren tekbir ve telbiye getirilip girilecek mikatların başına burası gelir. Hanifi mezhebi burayı hepsinden daha faziletli görür. Curane'den de Hudeybiye'den de daha evla görür. Onun için burayı tercih eder. Ondan dolayı yani o mikatların hepsinden girmemiz aslında bir sakıncası yok. İstersek gireriz, istersek aynı yerden her defasında gelir girersiniz. Hiçbir fark yok. Ama şunu size söyleyeyim. Umre ve tavaf konusunda asla kıyas yapılmaz. Mesela deseniz ki Kabe'de yapılan ibadetlerin en faziletlisi nedir? Tavaf deriz. Tavaftan daha faziletli bir ibadet yok. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam iki ayrı rivayetine rastladım. Birinde Allahu Teala her gün rahmetiyle, merhametiyle, rahmeti ve rızkı ve nimetiyle, her vasfıyla Kabe'ye tecelli eder. Yüz vasfıyla tecelli eder, yüz rahmetiyle tecelli eder veya yüz yirmi rahmetiyle tecelli eder. Bir rivayette kırkını veya bir rivayette altmışını tavaf yapana verir. yirmisini namaz kılana verir. yirmisini Kur'an okuyana verir. yirmisini Kabe'yi seyreden, orada oturan sadece Kabe'yi izleyen veya Kabe'de yatana verir. Tamamını o gün telbiye, tekbir alıp, niyet alıp, ihrama girip oraya gelene verir. Hadisler böyle. Onun için mesela her zaman diyorum, diyorum ki Kabe'nin içinde yapılan ibadetlerin en faziletlisi tavaf ama hiçbir amel neyle kıyas edilmez? Umre veya hacla kıyas edilmez. Çünkü zaten sen bunu giydiğinde sana vacip oluyor. Hangi ibadet yaptığın zaman vacip olur?
Bu farz oluyor. Şu anda <clears throat> biz niyet getirelim, ondan sonra biriniz deyin ki ya ben rahatsızım, bırakmak istiyorum. Kurban kesmeden çıkamazsın. Ya bitireceksin ya kurban keseceksin. Başka yolu yok. Peki tavafta öyle bir şart var mı? Yok, nafiledir tavaf. Normalde başladı mı kaldığın yerden bırakıp öbür gün gelip devam edebilirsin. Hatta yarıda bırakıp gidebilirsin. Bundan dolayı senin için bir günah bile yok. Onun için yani asla bazı ameller bazı amellerle kıyas edilmez. Sadece şunu söylüyorum. Kabe'de ne kadar tavaf o kadar çok sevap, o kadar çok Rabbimin rahmeti. Ama arada umre yapıyoruz. Aslında ben umre çok yaptırmak istememin sebebi biri kabul olmazsa biri kabul olsun. Biri kabul olmazsa biri kabul olsun. Yapacağımız beşinden biri bile kabul olsa, Rabbim icabet etse o bile günahlarımızı, belki milyarlarca günahımızın affı için yeterlidir. Ki bu böyledir yani. Umre-i hac konusunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sayıyor. Önce kişinin iman etmesi, sonra kişinin Allah yolunda cihad etmesi, mücadele vermesi, sonra da diyor hac. Bunlar ibadetlerin en faziletlisi. Hiçbir ibadet kelime-i şehadet kadar faziletli değil. Namaz kıl, oruç tut, kurban kes, şunu yap, bunu yap ama kelime-i şehadet getirip İslam'a girmediği müddetçe hiçbir amel kabul olmaz. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki lisanda hafif, mizanda ağır olan zikirlerin başında kelime-i tevhid, sonra Subhanallahi ve bihamdi ve Subhanallahil azim geliyor. Bunlar zikirlerin en faziletlisidir. Onun için mesela hac ve umre için geliyoruz. Aslında ben size bir şey söyleyeyim. Zaten buraya ticari bir amaçla gelmememiz lazım. Sadece Allah-u Teala'ya kulluk ve ibadet niyetiyle gelmeliyiz ki Rabbim de icabet etsin. Bak ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Seneye bu vakitte belki çoğumuz olmayacağız. İki sene, on sene en uzun yaşayanımız diyelim yirmi sene sonra olmayacak. Burada olan insanlar olmayacak. Peki bize ne kalacak? İbadetlerimiz, Allah-u Teala'ya tövbelerimiz, istiğfarlarımız, namazlarımız, faziletli amellerimiz. Değil mi? Çünkü biz <coughs> Asr suresini okuduğumuz zaman Allah insanların husranda, zararda olduğunu söylüyor. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı tavsiye edenler ve Allah'ın yolunda sabır etmeyi başaranlar müstesna diyor. Allah bunları kurtarırım diyor. Ben bunları cennetime koyar, bunları azabımdan emin kılarım diyor. Ama onun dışındakiler herkes husrandadır, herkes ziyandadır. Evet arkadaşlar, şimdi niyet, telbiye, tekbirlerimizi alalım. Sonra Kabe'ye gidiyoruz. Kendisi yapmak isteyen yapabilir. Beraber yapanlar yapabilir. Kalanlar da cemaatle yapalım derse hocalarımız yapar, yapacak, yaptıracak. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Normalde Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetinde kesinlikle ve kesinlikle toplu tavaf, toplu say yok. Hiçbir zaman olmadı. Biz niye yapıyoruz? Biz Türkiye'den gelen Bu sistemi bilmeyen çoğumuz ömründe ilk defa buralara gelmiş insanlar olduğumuzdan dolayı öğretmek amacıyla yapıyoruz. Yani mesela Kabe'de bizim bazen Türkiye'den gelen hocalar, ki hoca demeye utanıyorum çünkü İslam hukukunu ve şeriatı da bilmiyorlar. Kadınları bağırtırıyorlar, bağırıyorlar, bağırıyorlar. Öyle sevap gelmiyor ki, öyle haram işliyorlar. Bir kere kadının sesi İslam'a göre avret. Sesini yükseltmesi dinen meşru değilken nasıl oluyor ibadet içinde kadın bağıracak? Bu yanlış bir şey. Bir de ikinci bir husus var. Bizim en çok mesela Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor sahih hadisinde? Allah katında, bak Allah katında bir müminin kalbini veya bir kulun hakkını boynuna almak Allah nezdinde Kabe'yi yıkmaktan daha büyük bir günahtır. Sen orada kul hakkı işlerken mesela kendisini kaptırmış, duaya vermiş bir insan önden bir insan geçip bağırdığında zaten onun ne olur? Kafası karışır. Neyi okuduğunu karıştırır. Peki bu da bir kul hakkıdır. Bu da helal meşru bir şey değil ki. Zaten Allahu Teala Beytullah'ın orada olduğunuz zaman hafif kısık işiteceğiniz şekilde dua edin diyor. O şekilde beni zikredin, bağırın çağırın demiyor. Yani öyle toplulukları gördüğünüzde ya bunlar koro halinde yapıyor, o zaman davul zurna getirsinler, müzik şeyi de getirsinler, bu işi şeye çevirsinler. Öyle değil. Ne kadar içten gelirse duanız Allah o kadar icabet eder. Allahu Teala yaldızlı sözlere değer vermez. Edebiyat yapanlara vermez. Yalandan ağlayanlara hiçbir sevap vermez. Edebiyat yapanlara vermez. Allah içten olan insanın böyle yüreğinden gelen sözlere, söylemlere cevap verir. Allah kalplere bakar sözü buradan geliyor. Rabbim niyetlere bakıyor. Ben öyle insanlar görüyorum, her zaman cemaate de diyorum. Ya bu kadar burada Kabe'de bazen hocalar bir ağlıyorlar, ben de şok oluyorum. Ağlıyor, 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 feryat ediyor. Cemaat arkasından şey yapıyor. Hiç kimse icabet bile etmiyor dualarına. Çünkü yalan. Bu artık ne olmuş? Moda olmuş, ticaret olmuş, adam beğendirtmek olmuş. Bunlar meşhur şeyler değil. Ne kadar gönlünüzden, içinizden ibadet aşkıyla Allahu Teala'ya olan sevginizden, kulluk vazifenizden yaparsanız Rabbimin nezdinde o kadar daha çok itibar görürsünüz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde de öyle diyor. Öyle insanlar vardır ki Allah katında çok kıymetli ama insanlar görse de değer vermezler. Bir şeyden saymazlar diyor. Ama onların duasına Allah icabet ederken başkalarına icabet etmez. Öyle değil. Her şeyin temelinde sünnet. Kimse peygamberimizi aşarak, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetlerini çiğneyerek Allahu Teala'ya yaklaşamaz. Çünkü biz şunu biliyoruz ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de dört yüz ayette Eti'ullah ve Resuluhu diyor. Allah'a ve onun peygamberi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itaat edin. O ikisinin sözüne itaat edin, icabet edin, ikisine yönelin. Bizim için referans odur. İmam Ebu Hanife'de, İmam Şafii'de her ne konuda bir içtihad etmişlerse, bir fetva vermişlerse ya dayanakları Kur'an-ı Kerim'dir ya da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnetidir ya sahabenin bu konuda rivayetleridir. Başka hiçbir şey değildir. Hiçbir alim bir dayanağı olmadan bir fetva vermemiştir. Vermez de Allah'tan korkarlar, haya ederler yani.
Evet arkadaşlar, hemen niyetimizi alalım, tekbir telbiyelerimizi alalım ve yolumuzu alalım.
Hocam, hocam başkası yapmak isteyen nasıl niyet eder?
Ben onu şimdi söyleyeceğim. Bir de başkasına hediye edecek olanlar, mesela bu umreyi ben baş, şuna bağışlamak istiyorum diyenler. Bir önce kime olacağını söyleyeyim. Yaşayan çocuklarınız, gelebilecek olanlar, maddi durumu olsun, az olsun, çok olsun, gelebilme ihtimali ömründe olan insan için umre yapılmaz, tavaf yapılmaz. Ancak yatalak olur, sakat olur veya beynen özürlü olur, buna benzeyen durumları veya ağır bir şeker hastalığı buna benzeyen, yani seyahat etme şansı olmayan insanlar için umre, tavaf yapılır. Aynı keza vefat etmiş ama İslam dini üzerinde vefat etmiş geçmişleriniz, annedir, babadır, dededir, nededir, daha önceki, daha sonrası fark etmez, onlara da hediye edilir. Umre genellikle kişiye yapılmaz, sevabı bağışlanır. Çünkü yaptığınız sizindir. Siz ne yapıyorsunuz? Umreyi bitirirken, saçı keserken diyorsunuz ki Rabbim ben bu yaptığım umremin sevabını, hayrını anneme bağışladım, babama bağışladım, amcama bağışladım. Böyle bir kişinin ismini söylüyorsunuz. Sonra Rabbim onun hayır ve ecrini ona ulaştırıyor. Eğer layıksa, eğer Müslüman ve İslam dairesindeyse, her ne günah olursa olsun Allahu Teala o hayrı ona ulaştırır. Belki onun kabirde azabına da kefaret olur. Belki de onun nice günahların affına sebep olur. Belki de o umre bile onu cennete sokabilir. Onu Rabbim bilir. Biz bilemeyiz yani. O gaybi bir mesele. Ama mutlak şekilde sahih hadislerle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti vardır. Vefat edenlere umre yapılır. Vefat edenlere ne yapılır? Tavaf yapılır. Bunun ecri ve sevabı onlara ulaşır. Bir takım insanlar var Türkiye'de genelde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetini kabul etmeyen, sapık olan, mütezile mantığına sahip olan insanlar. Yok efendim ölenin bir şeyi artık ölenin işi bitti gibi bir mantık diyorlarsa hata ederler. Çünkü bu konuda sahih hadisler bize kadar ulaşmış. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ölenin arkasından dört kapının kapanmayacağını açık ve net olarak söyler. Arkasında bıraktığı salih evlatlar, arkasında bıraktığı ilim veya bir medrese veya buna benzeyen bir hayır kurumunda okuyan öğrencilerin yaptığı ameller veya orada te, orada yapılan her hayırda ortak olduğu için o vefat ettiği halde o Allah yolunda işletildiği müddetçe onun sevabı, eğer cami yapmışsa, eğer bir köprü yapmışsa, insanların hizmetine, Müslümanlara faydalı olan herhangi bir kurumu da katkısı varsa o ve buna benzeyen bir de yani sadaka-i cariye dediğimiz bir kitap, ilmi bir çalışma. Mesela İmam Şafii, Ebu Hanife gibi büyük alimler şu anda bizim yaptığımız bu umrelerden bile sevap onların hanesine yazılır. Neden? Çünkü öncülük ettikleri için, bize İslam'ı anlaşılır bir duruma fetva ve içtihatlarıyla getirdikleri için, biz de onların sünnete uygun olan bu içtihatlarına tabi olduğumuz için Rabbim onlardan kısmadan onları da yazar. Senden de kısmaz. Yani o sana sebep oldu diye hadi senin on hayrın var, biri ona, dokuzu sana yok. Sana on veriyorsa Rabbim onunu da onlara bağışlıyor.
Evet arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni uridu umrete ibtigâe feyesir hali ve tekabbelha minni.
Allahümme inni yuridu umrete ibtigâe feyesir hali ve tekabbelha minni.
Allah'ım, senin rızan için, umre yapmak istiyorum.
Allah'ım, senin rızan için Umre yapmak istiyorum.
Bunu bana kolaylaştır.
Bana kolaylaştır.
Onu benden kabul eyle.
Onu benden kabul eyle.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk La şerike lek.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk La şerike lek.
Allahu Ekber,
Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahümme
salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin
Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. La ilahe illallah Rabbi vahdehu la şerike leh. Lehul mülk ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Evet kardeşlerim, Allahu Teala şu anda yapacağımız bu umreyi de izzeti dergahında kabul eylesin. Geçmiş yaptığımız umreleri de izzeti dergahında kabul eylesin. Rabbim bütün geçmişlerimize rahmet etsin. Çocuklarımıza, evlatlarımıza, hastalarımıza Rabbim şifa versin. Allahu Teala hepimizi haktan, hakikatten, İslam'dan ayırmasın. Rabbim bugün Allah'ın yolunda Rabbimin Rabbimin rızası için bu yola girdiğimiz bu yolda bir arada tuttuğu gibi yarın cennette ve nice nimetlerin başında da bizleri bir cemaat olarak bir araya getirsin. Rabbim bizleri kıyamet günü Livatul Hamd sancı altında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber haşretti. Onun ümmetinden saydığı kullarından eylesin. Rabbim Havd-i Kevser'den öyle bir sulasın ki ebediyen susuzluk çekmeyen kullarından eylesin. Rabbim sıratı geçen, cennetine nail olan kullarından eylesin. Rabbim bugün Filistin'de, Irak'ta, Doğu Türkistan'da, Çeçenistan'da, her nerede olursa olsun yeryüzünün bütün mekanlarında zulme uğrayan, mustazaf olan, zulüm altında inleyen din kardeşlerimize yardım etsin. Amerikan bombaları altında, Rusya'nın, Çin'in ve diğer kafir, müstekbir, zulüm sahibi devletlerin zulmü altında inleyen kardeşlerimize Rabbim yardım etsin. Rabbim nasretiyle, izzetiyle onların imdadını yetişsin. Rabbim bu zulme sebep olan, bu zulme seyirci olan, bu zulme göz yumanları da kahru perişan etsin, kahru perişan etsin, kahru perişan etsin. İlahi seli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. Lillahi el Fatiha kema salavat. Allahümme salli ala seyyidina.